Bir mecliste verilen üç talak geçerli midir? Üç talak meselesinde iki durum söz konusu genel manada üç talakın vukusuna yapılan itirazlarda. Bunlardan birincisi ki üç talakın tamamı, yani bir kimse hanımına üç talakla boş ol veyahut da boş ol, boş ol, boş ol dese, bu üç talakı bir mecliste aynı ortamda kullandığından dolayı kahir ulemaya göre mezheplerimizin Hanefisi, Şafisi, Hanbelisi, Malikisi bunların kabul edilen görüşlerine göre istisnaları saymıyorum. Bu hususta verilen talakın tamamı geçerli olup o kimse o mecliste üç talakla boşanmıştır. Tercih edilen görüş bu. Bu müsellem olan mesele. Ama bu müsellem olan meselenin dışında da iki tane ekol bizim karşımıza çıkıyor. Bunlardan birincisi bir mecliste verilen üç talakı tek talak kabul edenler. İkincisi ise üç, bir mecliste verilen üç talakı geçersiz sayanlar. Üç talakın tek talak kabul edilmesiyle alakalı biz e, bir bununla ilgili bir tekrar e, soru cevaplamıştık. Ancak burada da kısaca şöyle izah edebiliriz. Şunu söyleyelim. Bu konu hakikaten günümüzde çok sulandırılıyor ve çok e, tercih edilmeyen görüşlere e, gidilerek doğru olmayacak şekilde fetvalar söz konusu olabiliyor bu durumda. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Mezheplerimizin kahir ekseriyeti istisnalar dışında tercih etmiş olduğu görüş, bir kimse hanımına bir mecliste vermiş olduğu üç talakın üçü de geçerlidir. Bu ister seni üç talakla boşuyorum şeklinde olsun, ister boş ol, boş ol, boş ol şeklinde olsun. Sadece boş ol, boş ol, boş ol diye her birini ayrı ayrı zikretmekte medhulun biha olan kadınla medhulun biha olmayan kadının arasında bir fark söz konusu. Medhulun biha olan kadın şu demek, yani mücerret nikah kıyılmış ve hiçbir işte halvet olmamış, birliktelik olmamış bu kadına medhulun biha olmayan kadın denir. Yani cinsel, cinsi münasebette bulunulmayan kadındır. Bunun biraz farklılıkları söz konusu ama karı koca olunulmuş, işte senelerdir evli olan çiftler hakkında konuşuyorum. Bu kimseler üç talak verildiği zaman da ister bunu tek şekilde versin, ister boş ol, boş ol, boş ol şeklinde versin, üç talakın tamamı da geçerlidir. Ve bu hususta ciddi anlamda sahih rivayetler söz konusudur.
Bu hususta Buhari'de İbn Ömer radıyallahu anh'tan yapılan rivayetler söz konusudur. İbn Ömer radıyallahu anh, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, üç talak verildiği zaman da o şekilde kabul etmiştir. Yani bunu üç talak olarak saymıştır. Yine Ebu Davud'da, yine İbn Mace'de bununla ilgili birçok rivayetler söz konusudur. Hatta İbn Mace'de bir mecliste verilen üç talak diye müstakil bab açarak orada e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bir talak sorulduğu zaman da, üç talak verilen bir kadının durumu sorulduğu zaman da Resulullah o üç talakı da geçerli kılmıştır diyerek birçok sahih rivayetler söz konusudur. Yine bu konuyla alakalı e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdurrahman İbni Avf radıyallahu anh ve diğer sahabelerin hanımlarını üç talakla boşadığını ve bu üç talakla boşamanın neticesinde onu tek değil üç saydığına dair yine rivayetler söz konusu. Bununla alakalı ekstra olarak e, İbn Abbas, İbn Ömer radıyallahu anhüma, Hazreti Ayşe annemiz, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın tamamının görüşlerinin bir kimseye üç talak verildiği zaman da yine üç talak olacağını, tek talak olmayacağına dair ciddi rivayetler söz konusudur. Ebu'l Velid el-Baci, Müntaka isimli eserinde bunu anlatırken bir kimse hanımına üç talak verirse üç talak olduğunu, hatta bu görüşün İmran bin Hüseyin'in, İbn Mesud'un, İbn Abbas'ın radıyallahu anhum tamamının ortak görüşü olduğuna dair birçok rivayetler yapmaktadırlar. Hatta İbn Recep el-Hanbeli rahmetullahi aleyh, biliyorsunuz İbn Recep el-Hanbeli İbn Teymiye ve İbn Kayyım'ın talebeliğini yapmış birisi. Ancak bunların fasit fikirlerinin e, bildik, bilme, bil, öğrendikten sonra, daha doğrusu fasit fikirlerini e, fark ettikten sonra onlara karşı cephe almış ve onlara reddiye yapmış bir kimse. Hatta bu konu hakkında İbn Recep el-Hanbeli bu mesele hakkında üç talak verildiği zaman da bu tek talak mıdır? Yoksa üç talak mıdır hususunda biliyorsunuz İbn Teymiye ve İbn Kayyım bunu tek talak kabul eder. Yani üç talak verildiği zaman da bir mecliste tek talak kabul eder. Bu görüşüne red olarak bir risale kalem almış ve bu görüşün doğru olmadığını, fasit olduğunu, bu hususta gelen rivayetlerin sıkıntılı olduğunu ve kabul edilen görüşün bir mecliste verilen üç talakın tamamının vaki olduğunu ifade etmiştir. Ve mezhebimiz açısından İbnül Humam, Fethül Kadir sahibi, bu konuyu, bu konuyla alakalı rivayetleri getirip izah ettikten sonra çok garip şunu söylüyor. Diyor ki Artık bu kadar bariz olan nakilleri gördükten sonra, bu kadar kuvvetli olan rivayetlere müttali olduktan sonra kim üç talakı bir mecliste verilen üç talakı tek talaktır diye fetva verirse bu kimsenin görüşü geçersizdir. Bu kimsenin görüşü asla ve kata kabul edilmez diyor. İbnül Humam söylüyor. Mezhebimizde, Hanifi mezhebinde. Yine Maliki'de, Şafii'de, Hanbeli'de bu şekilde olduğuna dair yani e, konumuzu uzatmamak adına girmiyorum. Ciddi anlamda birçok rivayetler söz konusu. Ha hocam, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle bir rivayet var. Resulullah'a bir kimse gelip de ya Resulallah işte ben hanımımı e, işte üç talakla boşadım. İşte tek talak mıdır vesaire, e, tek talak olmuş mudur? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte bunu tek talak saydığına veyahut da İbn Abbas radıyallahu anh veyahut da Hazreti Ömer'e dair bir takım rivayetler nispet ediliyor. Bu hususta Muhammed Zahid el-Kevseri'nin El-İşfak ala Ahkam-i Talak isimli risalesini okunmasını cidden tavsiye ederim. Çünkü bu hususta orada da yine e, mütekaddimin alimlerimize e, dayandırarak Muhammed Zahid el-Kevseri rahmetullahi aleyh şunu diyor. Bu konu hakkında gelen rivayetler sıhhat açısından cidden sorunlu. Veyahut da mesele anlatıldığı gibi söz konusu değil. Veyahut da hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bir kimse hanımını üç talakla boşamıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu bir saymıştır. Görüşlerini şu konuyla, hani biz konuşmamızın ilk başında demiştik ya, medhulun biha olmayan kadına boş ol, boş ol, boş ol diye üç talak verilse bu tek talak sayılır. Çünkü neden? O kadınla ilişki olmamış, halvet olmamış, sadece nikah kıyılmış. Boş ol dediği zaman da halvet veya ilişki olmadığı için bu kadın iddet bekleyecek mi? Beklemeyecek. İddet beklemeyeceği için ilk boş ol kelimesiyle beraber bu kadınla kocasının arasındaki bağ külliyen kopmuş olur. Ondan sonra verilen ikinci boş ol, üçüncü boş ol sanki karısı olmayan, ki sanki de değil daha doğrusu, karısı olmayan bir kadına verilen bir hitap olduğundan dolayı geçersiz sayılacaktır. Bu tür yapılan rivayetler de ya bu şekildedir veyahut da sahih değildir diyerek Muhammed Zahid el-Kevseri rahmetullahi aleyh bunu izah ediyor. Ve yine birçok eserlerimizde bu konu beyan ediliyor. Bu nedenle üç talakın tek talak sayılması görüşü doğru değil. İbnül Humam'ın dediği gibi bu şekilde fetva verilmesini biz kabul edemeyiz, geçerli sayamayız. Bu üç talak meselesindeki birinci konumuz. İkinci konumuz ise şu soruda sorulan. Peki hocam üç talak verildiği zaman da bazıları bunu geçersiz sayıyor.
Bu nasıl olacak? Bu konunun temelinde yatan anlayış şudur. Talak, bir sünni talak vardır, bir de bid'i talak vardır. Sünni talak, sünnete uygun olarak verilen talak demektir. Bid'i talak da sünnete uygun olmayan talak demektir. Ve bid'i talakı yapan bir kimse günahkardır. Allah katında mesuldür. Bid'i talak geçerli midir, geçersiz midir? Bu kuraldaki ihtilaftan kaynaklıdır. Şu soruda sorulan üç talak hocam bir mecliste verildiğinde geçerli midir veyahut da geçerli değil midir durumu. Çünkü bid'i talakı geçersiz sayanlar bu şekilde üç talak olsun, hayız halinde eşini boşamak olsun gibi bid'i olan tüm noktalardaki talakları geçersiz saymaktadırlar. Ve bunu savunan da maalesef Şia'dır. Bugünkü Şia bid'i olan hiçbir talakı geçerli kabul etmemektedir. Mesela hayız, bu çok soruluyor. Hocam hayız halindeki boşama geçerli midir? Mesela Şia diyor ki geçersizdir. Ama ehli sünnette kabul edilen görüş geçerlidir. Bid'idir, yani bunu yapan adam günahkardır. Ama bu talak geçerlidir. E peki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bir kimse gelip de işte Ayşe annemizden yapılan hani rivayetlerde hayız halindedir, ona dönüş yap, e, tekrar geri döndürüyor, tuhur halinde onu boşa rivayetini nasıl yorumlayacaksınız diye hani sorulacak olursa biz onu şöyle diyoruz. Bid'i talak günahtır. Ama bu kimsenin mesela hanımını hayız halinde boş ol dediği zaman da bu kimse günah işlemiştir. Çünkü neden? Biliyorsunuz hayızın iddeti, boşamanın iddeti üç hayızdır. Üç dolu dolu hayızdır. Kendisinde boşanılan hayız iddetten sayılmaz. Yani şu an kadın hayız halinde, kadını adam boşadı. Üç hayız beklemesi lazım. E hocam şu an içerisinde olduğum hayızı sayabilecek miyim? Hayır. Dolu dolu üç hayız sayılmalı. O aşılacak, temizlik bitecek. Ondan sonra bir hayız, iki hayız, üç hayız bittiği zaman da iddet bitmiş olacak. Bu talakın bid'i olmasının nedeni bu adam hanımının iddetini uzatmak suretiyle ona zulmetmiştir. Yani sen neden hanımını tuhur halinde boşamadın da bir hayız halinde boşadın? Çünkü kadına boşu boşuna iddetini uzatmış oluyorsun. Hani akli izahı. Bu nedenle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona onu teşvik etmişti. Yani sen hanımı, hanımını hayız halinde boşadığın için günahkarsın. Manası bu demektir. Günahkarsın. Hanımına dönüş yap. Ne demek dönüş yap biliyor musunuz? Racaat et. Racaat şu demektir. Bir kimse hanımını sarih talakla boşasa, boş ol dese, iddet içerisinde hanımına racaat edebilir. Yani dönüş yapabilir. Nasıl? Sözle bile yeterlidir. Mesela adam hanımına boş ol dedi. Sonra iddet içerisinde ya hocam ben vazgeçtim. Veyahut da eşine ben vazgeçtim talaktan. Veyahut da eşine dokunsa, öpse veyahut da karı kocalık durumunu gerektirecek muamelelerde bulunulsa otomatikmen nikah geri gelir ama talak hakkı eksilmiştir.
Bu farkı unutmayalım. Nikah geri gelir. Rac'atta, sarih talakın rac'atında nikah geri gelir. Yani sarih talak vermiş o sahabe, racat etmiş çünkü hayız halinde boşamış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona racat et diyor. Yani bu talak tamam olmuştur ama günahtan kurtulmak için hanımına dön, hanımını temizlik halinde boşa ki günaha düşmeyesin demektir. O yüzden hayız halinde verilen talak geçerlidir ama günahtır. Bu şekilde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in teşviği var. Bu üç, tal- üç talakın geçerli olup meselesi de bu mantıktadır. Çünkü bir adamın hanımına üç talakı aynı anda vermesi bid'idir. Yani günahtır. Mesela toplumumuzda bu çok e, yanlış biliniyor. Zannediliyor ki boşanmak için illa da üç talak verilmesi gerekiyor. Hayır, öyle bir şey yok. Boşanmak için bir talak yeterlidir. İki talak yeterlidir. Üç, üç talak beynuneti, beynuneti kübradır. Yani üç talak verilmesi bütün bağları külliyen koparmaktır. Artık o kadında hulle diye tabir edilen mesele olmadıkça evlenmek söz konusu değildir. Hiçbir şekilde nikah kıyılması geçerli değildir. Dolayısıyla üç talakın verilmesi son derece yanlış. Boşanmak mı istiyorsun? Şu şekilde kullanın. Ben seni bir bain talakla boşuyorum. Çünkü bain olması açısından. Niye? Sarih talak verirse adam iddet içerisinde dönebilir. Bu sefer kadına zulüm olur. Hani boşandık mı boşanmadık mı bir daha dön dönme. En güzeli ben seni bir bain talakla boşadım de kadın boşanmış olur, iddeti biter, o yoluna siz yolunuza gitmiş olursunuz. Yani üç talak illa da verilmesi şart değil. Ha verildi. Bu bid'idir. Bid'i olunduğundan dolayı kişi günahkardır. Ve Şia diyor ki bid'i olduğu için bu talak geçersizdir işte. Hatta bu görüşünü Hazreti Ali radıyallahu anh'a rivayet ediyor, nispet ediyorlar. Halbuki bu ciddi anlamda bir iftiradır. Çünkü Hazreti Ali radıyallahu anh'a göre üç talak verilmesi durumunda üç talak geçerlidir. O, onların o şekilde Şia'nın ki zaten Hazreti Ali'yi maalesef kullanmaları e, bilinen bir gerçek. Bu şekilde Hazreti Ali'ye nispet edilen bu görüş doğru değildir. Bidi olan talaklar geçerlidir. Sadece kişi günahkardır. Ne gibi bidi olan talaklar? Üç talakla verilmesi gibi bir anda. Ne gibi? İşte hanımını hayız halinde boşaması gibi. Daha ne gibi? Hanımını boşayacak, temizlikte boşanması gerekiyor ama ilişkiye girdiği temizlikte boşuyor. Bu da bid'idir. Bu da aynı şekilde günahkardır. Bunlar e, farklı konular tabii. Ama talakın oluşumu açısından e, üç talak verildiği zaman da o talak her türlü geçerlidir. Peki üç talak mıdır, bir talak mıdır? Onu zaten izah ettik. Ne dedik? Kabul edilen doğru olan görüş üç talak olmasıdır. Şunu da söyleyebilirim burada. Bugün hani aile gerçekten İslam'ın değer vermiş olduğu çok kutsi bir müessese.
Aile olmadığı müddetçe hiçbir e, dünyevi ve uhrevi manada e, olayların tamama kemale eremeyeceği bir e, müessese, daha doğrusu aile. O zaman diyorlar ki hocam biz aileyi kurtarmak için e, işte İbn-i Teymiyelerden de olsa, şaz görüşlerden de olsa vesaire de olsa bu talakları verelim deniliyor. Ailede dolayısıyla haklı olarak bu talepte bulunuluyor. Diyor ki hocam ben aileyi kurtarayım, velev ki istisna bir görüş olsa da ona gideyim diye düşünülüyor. Ancak dediğimiz gibi bu rivayetler sahih olmadıktan sonra mezheplerimizin cumhurunun, hatta kahir ekseriyeti bu görüşte olduğu göz önünde bulundurulursa, işte bu hususta yapılan rivayetlerdeki sıkıntıların gerçekten ne kadar aşikar olduğu dikkatimizde olursa biz bu görüşe gitmemiz çok zor. Yani tercih edilmeyen bir görüşe göre fetva vermek caiz değildir. Müftabi olan bir görüşe göre fetva vermek vaciptir. E, ha zaruret durumlarında gidilebilir. Ancak bu görüşlerin de delilsel bazda kuvvetli olmasına dikkat etmek zorundayız. Bu görüşün delillerinin zayıf olduğunu zaten izah etmeye çalıştık. E peki hocam ne yapalım? Bu konuda şunu söyleyebilirim. Üç talak meselesini şunu açıkça söylüyoruz. Dört mezhebe göre kabul edilen görüşte üç talak bir meclise verildiği zaman bitmiştir. Bizim mezhebimizde de böyledir. E şimdi hocam peki kurtarma yolu yok mu? Bu konu hakkında Bahr-ı Raik sahibi İbn-i Nüceym, İbn Abidin, bu tür Hanifi alimleri Hanifi mezhebi açısından bu konu sıkıntılı olması açısından, çıkış olmaması açısından, e, üç talak verildiği zaman da bunu tek talak görüşleri de sahih kabul edilmediğinden dolayı bu konu hakkında Şafii mezhebi taklit edilebileceğini, Şafii mezhebine müracaat edilebileceğini söylemektedirler Hanifi alimleri içerisinde. Dolayısıyla biz şunu diyebiliriz, yani biz buna fetva vermiyoruz. Bizim vermiş olduğumuz fetvaya göre üç talak verildiği zaman da nikah bitmiştir. Ama Hanifi alimlerinden bu şekilde düşünenler söz konusu. Bu tür durumlarda ise Şafii mezhebine mensup olan alimler, alimlerle veya hocalarımızla istişare edilip bu durumda onlardan belki bir fetva talep edilmesi söz konusu olabilir.